Esselamu Aleyküm. Kur'an-ı Azimuşşan'da genel olarak her bir peygamber farklı bir hususiyet öne çıkar. Onlar seçkin, seçilmiş, özel şahsiyetlerdir. Beş tane sıfatlarıyla diğer insanlardan ayrı olaraktan seçilme sebepleri orada da dile getirilir. Şimdi mümtaz şahsiyetler, fakat acaba bunları mümtaz kılan, farklı kılan ne gibi özellikleri, hususiyetleri var? KURAN-I Kerim'de onlardan hangi özellikleriyle, öne çıkan özellikleriyle, sıfatlarıyla, vasıflarıyla tasvir edilip dile getirmek, getirilmektedir? İnşallah bunu sizlere arz etmeye çalışacağım. Onun için onlar diğer insanlardan farklı oldukları için acaba onlar ile ilgili KURAN-I Kerim hangi mesajı bizlere verir? Mesela özellikle ilk insan olan Hazreti Adem'den başlayalım. Hazreti Adem ilk insandır. İlk olaraktan toprakla su karışımı olaraktan bir araya getirilip bizzat Allah tarafından kendisine ruh üflenen bir şahsiyettir. Yani Ebul Beşer'dir. İnsanlık babası, insanlığın ilk atasıdır. Yani insanlık numunesi şablon olaraktan tabiri caizse Hazreti Adem'in şahsiyetinde oluşmuş. Çünkü ondan sonraki insanlar onun sulbünden meydana geliyor. Onun tabiri caizse sperminden, menisinden dünyaya gelmiş oluyor. Ve Cenab-ı Hak'la birebir olarak da muhatap oluyor. Birebir muhatap oluyor. Meleklerle olan o durumu, aynı şekilde şeytanla olan ilk mücadelesi ve cennete girmesi, Hazreti Havva'nın kendisinden, kaburga kemiğinden yaratılmış olması, ister mecazi ister hakiki olarak olsun, burada KURAN-I Kerim böylece ilk atı olaraktan cennete koyuyor, imtihan ediyor, yasak ağaca yaklaşmamasını söylüyor, yaklaşıyor. Cenab-ı Hak'tan daha sonra mağfiret ve merhamet diliyor, tevbe ettiği içindir ki affediliyor ve ondan sonra işte şeytanla olan o mücadelesinde ve meleklerin ona secde etmesi meselesinde ki inşallah Rabbim nasip eder cennete gidersek, ahirete gidersek, ebedi hayatta, sonsuz hayatta aslında Rabbimden böyle canlı canlı öğrenmek istediğim şeylerden birisi o. Yani Hazreti Adem'in o yaratılış merhalesinden tutunuz da şeytanla mücadelesi, meleklerin ona secde edip etme durumu ve ilk halife olarak seçilip de cennetteki o hali vesaire yasak ağaçlara yaklaşması. Şimdi bu şekilde bir öne çıkan nokta var. Yani ilk insan yaratılıp ve ilk olaraktan Cenab-ı Hakk'ın ona ve nefahtu fihi min ruhi, ruhumdan üfledim demesi. Peki tevbe eden bir kul olaraktan KURAN-I Kerim'e baktığımız zaman Hazreti Adem orada inna zalemna enfusana ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyor. Rabbimiz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamazsan elbette husranda ve zararda kayıplara ulaşmış olan, kaybetmiş olan insanlardan oluruz diye Cenab-ı Hak da bir derece bu tazarru ve niyazla mağfirette bulunmuş oluyor.
Hazreti Nuh'a bakıyorsunuz, o da ikinci Adem. Yani bir derece insanlık onun özellikle üç çocuğu Ham, Sam ve Yafes'ten dünyaya gelmiş olmasıyla ikinci Adem olaraktan ifade edilmiş oluyor. O da sabırlı, azimli bir peygamber olaraktan KURAN-I Kerim'de tavsif ediliyor. Az değil, dokuz yüz elli yıl boyunca, dokuz yüz elli yıl boyunca tevhidi, Allah'ın birliğini ve tekliğini anlatıyor. Burada az bir sabır yok yani. Az bir sebat yok yani. Hakikaten bir çalmadığı kapı kalmıyor. Bütün kapıları çalıyor. Bütün insanları Allah'a imana davet ediyor. Ondan sonra malum Allah'ın emriyle gemiyi yapıyor. İlk gemiyi yapanlardan ve bu şekilde her bir canlıdan da bir çift alarak gemiye koyuyor. İşte ondan sonra. Böylece gökten boş, bardaktan boşalırcasına, yerden kaynarcasına ve böyle Sefine-i Nuh'a girmiş olanlar bu şekilde kurtulmuş oluyor. O da KURAN-I Kerim'de zaten bir surenin adı Nuh suresidir. Rabbim beni ve ailemi kurtar diye niyazda bulunmuş oluyor ve ona tabi olanlar da o şekilde kurtulmuş oluyor. KURAN-I Kerim'de yine tavsif edilenlerden birisi de Hazreti İbrahim. O da Hanif olaraktan, dost ve peygamber olaraktan KURAN-I Kerim'de Halilullah diyerekten tavsif edilmektedir. Efendimiz Habibullah, Hazreti İbrahim Halilullah, bir Allah dostu diyerekten. O da tevhidin bayrağını dalgalandırmış olan peygamberlerdendir. Hazreti Adem nasıl Ebul Beşer ise Hazreti İbrahim de Ebul Enbiya. Hakikaten özellikle Rabbi cealni mukime salati ve zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Herhalde bu duasının Rabbim beni ve benim zürriyetimi namaz kılanlardan eyle diye ifade etmesiyle öne çıkmış olan bir peygamberdir İbrahim peygamber. Hakikaten onun soyundan da bir taraftan iki oğlu var. İsmail, ondan Efendimiz dünyaya geliyor. İshak'tan da İsrailoğulları Yakup Aleyhisselam ve onun soyu meydana gelmiş oluyor. Onun döneminde babası olarak ifade edilen Azer put yapıp satıyor. Put yapıp satıyor. O ise putperestliğe karşı olan, Allah'ın birliğini ve tekliğini savunan bir peygamber. Çokça tabii Kur'an'da bahsedilir. O da İbrahim Allah'ı bilenlerden ve doğru yolda gidenlerdendir diye KURAN-I Kerim'de o da tavsif edilmiş olmaktadır. Bir diğer peygamber Hazreti Musa, Allah onun yardımcısı olsun. Hakikaten bütün peygamberlerin işi zor ama öyle zannediyorum ki Hazreti Musa'nınki en zor olan. Hazreti Musa'nın şahsı olarak düşünmeyin. Kime geldiğine bakın. Yani Yahudi milletine gelmiş olması, dokuz kere başlarına bela gelmesi, her seferinde ona iltica edip onun yalvarması, o belaların kalkması, o azgın bir millete gelmesi hakikaten onu farklı kılıyor. O da kurtarıcı ve lider olaraktan Kur'an'da tavsif edilmekte ve özellikle ve özellikle muhlas diyerekten Allah tarafından ihlasa erdirilmiş. Yani Cenab-ı Hak tarafından o hizmet kendisine tevdi edilmiş.
Kişi, yani kimisi ihlası çaba gayretiyle, ibadetiyle elde ederken o bizzat tarafından, Allah tarafından ihlaslı kılınmış, muhlis değil, muhlas olaraktan, özel seçilmiş ve seçkin olaraktan özel o kavme o seçilmiş. İşte o KURAN-I Kerim'de çokça anlatılır. Firavun'la ve onunla yapmış olduğu mücadele, İsrailoğullarını Mısır'dan kurtarmış olması ve dediğimiz gibi o da tevhidi bayraklaştıran peygamberlerdendir. O da KURAN-I Kerim'de Rabbim göğsümü aç, Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri, vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli diyerekten dilinde de pelteklik var. O Firavun'un sarayında sınav, sınandık için ateşi ağzına almasıyla bir pelteklik durumu olmasından dolayı o şekilde hem göğsünün açılmasını hem dilindeki düğümün çözülmesini hem de Harun'u kendisine Rabbimizin vezir yardımcı olarak vermesini istiyor. O da Harun da kardeşi de böylece peygamberlerden olmuş oluyor. Yani Allah'a olan acizliğini ve ihtiyacını dile getirmiş oluyor. Diğer bir peygamber Hazreti İsa'dır. Birçok peygamber de aynı şekilde mucize göstermiştir peygamberliğinin delili olaraktan. Hazreti İsa da bunlardan birisidir. Ve Ruhul Kudüs diye Allah tarafından, Cebrail tarafından desteklenmiş olan bir peygamberdir. Ölüleri diriltmesi gibi ki Hazreti Musa'nın hakikaten o tekelleme fil mehdi sabiyya, beşikteyken konuşması babasız olaraktan. Hani Hazreti Adem hem annesiz hem babasız. İnne mesele İsa indallahi ke mesele Adem. Hazreti İsa'nın misali, yaratılışının misali Adem'in misali gibidir. Hatta tabii Hazreti Adem hem anne hem babasız. Onun için Hazreti İsa'nın babasız olarak yaratılması gayet normaldir. Çünkü Cenab-ı Hak Adem'i hem babasız hem annesiz olarak yaratmış oluyor. O Hazreti İsa bu manada da aynı zamanda şifa ve nur kaynağıdır. Mucizelerle irşad etmiş olan bir peygamberdir. Kur'an'da da ben Allah'ın Allah'ın elçisiyim diye böylece Allah'ın kelimesi olduğuna vurgu yapılmış olur. Evet, diğer bir peygamber ki hakikaten alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O emin bir peygamber olarak ve dediğim gibi Habibullah olarak tavsif edilmiş olan bir peygamberdir. KURAN-I Kerim öyle diyor. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderildik. Bütün alemlere. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflak sırrıyla hadis-i kutsi'de eğer sen olmasaydın sen olmasaydın ben alemi yaratmazdım diye hem rahmet hem hidayet göreviyle gönderilmiş olan bir peygamberdir.
Diğeri ise Hazreti Yunus Ninova'ya gönderilmiş. O da sabır içerisinde ve tevekkül sahibi olaraktan tavsif edilir. Yıllarca anlatılıyor. Uzun onun da hikayesi. Kabul etmeyince kavmini Allah'ın izni olmadan terk ediyor. Ondan sonra o sınanması, balığın karnında üç gün gece gündüz o şiddetli fırtına içerisinde, gece karanlık içerisinde ve Cenab-ı Hak'tan bağışlanmasını diliyor. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin diyerekten o da tabiri caizse Hazreti Adem gibi Cenab-ı Hakk'a dua ediyor, tevbe ediyor. Tekrar Ninova'ya geliyor, anlatıyor azim ve gayret ile. Onlar da görmüş olduğu mucize neticesinde iman ediyor. Ve senden başka ilah yoktur, seni tenzih ederim bütün eksiklik ve noksanlıklardan. Ben ise aynen inna zalemna enfusana diye Hazreti Adem ve Havva'nın peşiman olmaları gibi o da Cenab-ı Hakk'a ben zalimlerden oldum, nefsime zulmettim, kendimi nimetlerden mahrum ettim manasında bir teveccühte bulunmuş, istiğfarda bulunmuş oluyor. Bir diğer peygamber Hazreti Davud'dur. O da adil yöneticiliği ve mümin olma özelliğiyle ortaya çıkmış oluyor. Hikmet sahibidir. Hele hele Süleyman gibi hem kral olan hem de peygamber olan bir peygamberin babası olması yönüyle KURAN-I Kerim'de onun o musiki Zebur'u okuduğunda adeta kuşların kanat çırpmadan dinlemesi ve dağların aksi sadasıyla sesini tekrar kendisine iade etmesi o güzel sesiyle öne çıkan, ilahi hikmet sahibi olan bir peygamber olarak tavsif edilmektedir. Kur'an'da da ey Davud, biz seni yeryüzünde halife kıldık ifadesiyle tavsif edilmiş olmaktadır. İşte bu Davud peygamberin oğlu olan Süleyman Aleyhisselam dediğimiz gibi hem kraldır, zengindir, hikmet sahibidir, güçlü bir liderdir. Cinler emrinde olan, hayvanların dilini bilmiş olan, hikmet sahibi olan bir peygamber, rüzgar emrinde mucizelerle dolu bir hayat yaşayan bir peygamberdir bu peygamber. Kur'an'da tabii çokça bunlardan bahsedilir de Sebe suresinde mesela, Neml suresinde vesaire. Fakat KURAN-I Kerim'de Süleyman ona bilgiye erişti diyerekten tavsif edilmiş olmaktadır. İşte birçok KURAN-I Kerim'de anlatılan peygamberler farklı özelliklerle, farklı görevlerle öne çıkmış olup kendi kavimlerine, milletlerine rehberlik yapmış olan şahsiyetlerdendir. Bunlar böylece Allah'tan almış oldukları emirleri tebliğ eder, iman sahibidirler, adalet ve sabır sahibidirler. Birçok saymış olduğum özelliklerle KURAN-I Kerim'de tavsif edilmiş ve bizim de onların hayatlarından örnek ve ibret alaraktan dersler çıkartmamızı KURAN-I Kerim bize emretmiş, bildirmiş, haber vermiş olmaktadırlar. Öyle hayatları tamamen o üstün özellikleriyle, dediğim gibi İbrahim Aleyhisselam sabır, Eyyub Aleyhisselam sabır kahramanı, Hazreti Musa lider ve sabırlık özellikleriyle öne çıkıyor. Hele hele Yusuf Aleyhisselam ayrı güzelliğiyle, iffetiyle, sabrıyla ve rüya özel mucizesiyle öne çıkmıştır.
Davud Aleyhisselam adaletiyle, yönetimiyle, zikir ve ibadetiyle öne çıkıp dediğimiz gibi hepsi de Kur'an'da farklı farklı özelliklerle tavsif edilir. Hazreti Süleyman hükümranlığı, bilgeliği ile hayvanlarla konuşması özelliğiyle, Hazreti İsa mucize ve şifa verme özelliğiyle, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün insanlığa peygamber olarak rahmeten lil alemin olarak gönderilmesi, emanet ve riyaseti, dürüstlüğü ve merhameti, sabır ve ahlakıyla, üsve-i hasenesiyle öne çıkmış olan bir peygamberdir. Evet, böylece bütün peygamberler o tebliğlerini bütün bu saymış olduğum özellikleriyle kendi ümmetlerine bıkmadan, usanmadan, bütün zorluklara katlanaraktan Allah'tan aldıkları emirleri o inanç içerisinde mükemmel bir şekilde yerine getirmiş olmaktadırlar. Bu özelliklerle KURAN-I Kerim bu saymış olduğum birkaç peygamberin bu hususiyetini bize Rabbimiz kelamında anlatmış, beyan etmiş olmaktadır. Denizden bir katre, saygı ve sevgilerimle.